Evet Şule'cim, şu anda Mehmetalan köyündeyiz. Sen burayla ilgili biraz bilgi verirsen çok sevineceğim.
Vallahi biz her gün değişik bir yerlere gitmeye gayret ediyoruz. Ee, bugün de burasını çok merak ettik. Burası Zeytinli'ye bağlı yine e, Balıkesir Akçay, Zeytinli Köyü, Mehmetalan e, Köyü. E, Çakır ailesine aitmiş burası. Çakır ailesi, aile piknik alanı diye bir yer. Ee, çok güzel. Dinlendirici, burası da çok güzel ve dinlendirici. Yine dediğim gibi e, sonbaharın dinginliği, artık insanlar yok, çekilmiş. Bugün cumartesi olmasına rağmen e, çok fazla kişi yok. Yan tarafta bir aile var, sol tarafta bir e, aile var. Bir de biz varız şu anda. E, saat kaç? Üç buçuk. Bu saatte burası çok kalabalık olurdu. Sakin, dingil. Mehmetalan köyüne geldiğinizde Çakır Aile Piknik Yeri dediğinizde size yer olarak göstereceklerdir. Hakikaten. Ben susayım, manzaraya bir bakın. Nasıl güzel. Harika. Harika. Çıkın çıkın gelin. <laughs> Sakinlik isteyenler, kafa dinlemek isteyenler, keyif yapmak isteyenler. Harika.